Abdestin fazileti. Abdest, hadesten taharettir. Yani itibari ve görülmeyen bir kirlilikten temizlenmektir. Hak Teâlâ abdest konusunda Maide suresi 6. ayetinde: Ey iman edenler! Namaz kılmak istediğinizde yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayınız. Başlarınızı meshederek topuklara kadar ayaklarınızı yıkayınız buyurmuştur. Abdestte yıkanan uzuvlar kıyamet gününde ve mahşerde nurlu ve parlak olacak. İbadet ehli salih müminler diğer ümmetler ve insanlar arasında böylece kolaylıkla tanınacaktır. Efendimiz bu konuda şüphesiz ki benim ümmetim kıyamet gününde abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlak olarak çağrılacaktır. Yüzünün nurunu artırmaya gücü yeten kimse bunu yapsın buyurmuştur. Müminin nuru ve beyazlığı abdest suyunun ulaştığı yere kadar varacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada ümmetim diye nitelendirdikleri özellikle abdest alıp namaz kılan ve ibadet ehli olup örnek bir hayat süren Müslümanlardır. İşte böyle olanlar kıyamet gününde ve mahşer yerinde ey yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlayanlar, haydi cennete giriniz diye çağrılacaklardır. Yüzün nurunu ve ellerle ayakların beyazlığını artırmanın yolu, onları farz olan yerlerin ötesine geçirecek güzelce yıkamaktır. Bunun ölçüsü ellerde dirseklerin, ayaklarda da topukların yukarısına kadar yıkamaktır. Adab ve erkanına özen göstererek abdest alana Cenab-ı Hakk'ın kıyamet gününde özel bir muamele yapacaktır. Abdest insanın yüzünü nurlandırır, el ve ayaklarını ağartır. Bu hem maddi hem manevi anlamda böyledir. Allah Teala kıyamet gününde ve mahşer yerinde yüzü nurlu, el ve ayakları parlak olanlara özel muamelede bulunur. Çünkü bunlar salihler ve ibadet ehli müminlerdir. Abdesti bütün edeplerine riayet ederek almak, müminin kıyamet gününde nurunun artmasına vesile olur. Abdest uzuvlarının nuru ve parlaklığı cennette müminin zinet ve süs mahalli olacaktır. Bu durum Muhammed ümmetine has bir özelliktir.
Bir Müslüman yaptığı her işin en iyi şekilde yapmalıdır. Abdest alan kimse bunu da en güzel şekilde yapmalıdır. Güzelce abdest almak, onun farzları dışındaki sünnetlerine ve edeplerine de riayet etmektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili olarak, kim güzelce abdest alırsa o kimsenin günahları tırnaklarının altına varıncaya kadar bütün vücudundan çıkar buyurmuştur. Abdest uzuvlarını güzelce yıkamak, bunları 3 defa tekrarlamak, abdest alırken mümkünse kıbleye doğru yönelmek, her uzvunu yıkarken selefin okuduğu makbul duaları okumak, besmele ile başlamak, niyet etmek, mazmaza ve istinşak dediğimiz ağzını ve burnunu güzelce temizlemek, suyu israf etmemek bunların en belli başlılarıdır. Bu şekilde abdest alan bir kimsenin Allah hakkında taalluk eden küçük günahları ve bilmeden işlediği hataları affolunur. Günahların tırnakların altına varıncaya kadar bütün vücuttan çıkması mecazi anlamda olup af ve bağışlanmayı ifade eder. Bütün edeplerine riayet edilerek alınan abdest, Allah hakkına taalluk eden küçük günahların ve hataların bağışlanmasına vesile olur. Ayrıca onun namazı ve mescide kadar yürümesi de fazladan kazanç sayılır. Abdestten dolayı affolunacak günahlar, bir önceki hadis vesilesiyle de ifade edildiği gibi tevbeyi gerektiren büyük günahlar ile kul hakkı ile ilgili olmayan küçük günahlar ve hatalardır. Abdestten dolayı küçük günahlar affolunca, müminin kılacağı namazdan ve mescide kadar ibadet maksadıyla yürümesinden de elde edeceği sevap, nafile ibadet yani fazladan bir kazanç olur. Abdesti bütün adab ve erkanına riayet ederek almak, küçük günahların affına vesile teşkil eder. Nitekim mümin bir kul abdest alır ve yüzünü yıkarsa, gözleri ile bakarak işlediği her günah abdest suyu veya suyun son damlası ile yüzünden çıkar. İki elini yıkadığında elleriyle tutarak işlediği her günah abdest suyu veya suyun son damlası ile ellerinden çıkar. Ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarıyla yürüyerek işlediği her günah abdest suyu veya suyun son damlası ile ayaklarından çıkar. Neticede o mümin kul günahlarından temizlenmiş olur. Affedileceği belirtilen günahların küçük günahlardır. Esasen Esasen hadiye veya çoğul şekliyle hataya sözü genel olarak küçük günahları ifade eder. İnsan her uzvunu Allah'ın rızasına uygun işlerde ve yollarda kullanıp bilerek ve kasıtlı olarak günah işlemekten sakınırsa yaptığı ibadetler bilmeyerek yaptığı hatalarına ve küçük günahlarına kefaret olur. Abdest, insanın yüzünün nurlu, el ve ayaklarının parlak olmasını sağlar. Bu nitelikte olanlar mahşer gününde kolayca tanınırlar. Nitekim Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kabristana geldi ve "Selam size ey müminler diyarı! İnşallah biz de size katılacağız. Kardeşlerimizi görmemizi çok isterdim" dedi. Ashab-ı kiram kendilerinin Efendimizin kardeşleri olduklarını söylemeleri üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz, "Sizler benim ashabımsınız. Kardeşlerimiz henüz gelmemiş olanlardır" buyurdular. Bunun üzerine ashab ümmetinden henüz gelmemiş olanları nasıl tanıyacağını sormaları üzerine de Efendimiz <clears throat> Bunun üzerine ashab ümmetinden henüz gelmemiş olanları nasıl tanıyacağını sormaları üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ne dersiniz? Bir adamın alnı ak ve ayakları tekilli bir atı olsa, yağız ve dolu at sürüsü içinde kendi atını tanımaz mı?" diye sordu. Sahabiler elbette tanıyacaklarını söylediler. Resul-i Ekrem Efendimiz, "İşte onlar da abdestten dolayı yüzleri nurlu, el ve ayakları parlak olarak gelecekler. Ben havzın başına onlardan önce varacağım" buyurdu. Güçlüklere rağmen abdesti güzelce almak büyük bir fazilet olup küçük günahların ve hataların affına vesile teşkil eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına Allah'ın kendisiyle günahları yok edip dereceleri yükselteceği hayırları haber vermek istedi ve onlara hitaben, güçlüklerle de olsa abdesti güzelce almak, mescitlere doğru çok adım atmak, bir namazı kıldıktan sonra öteki namazı beklemek, işte ribatınız, işte bağlanmanız gereken budur buyurdu. Abdest alırken karşılaşılan güçlük, şiddetli soğuk, suyun bir bedel karşılığında alınması gibi fiziki zorluklar veya sağlık ve sıhhatin yerinde olmayışı gibi bedeni zorluklar olabilir. Bu şartlarda bile sünnete uygun tarzda güzelce abdest almak, dinde samimi olmanın, ibadeti benimsemenin ve Allah'ın emrine sarılmanın göstergesidir.
Bunun ecri ve sevabı olacağı şüphesizdir. İman, kalp ve gönül temizliğinin, hadesten ve necasetten temizlenmek de cisim ve vücut temizliğinin temelidir. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizlik imanın yarısıdır buyurmuştur. Temizlikle iman arasında yakın bir bağ vardır. Çünkü iman etmeyenin abdestinin veya guslünün hiçbir kıymeti yoktur. Zira bir mümin güzelce abdest alır, onu tastamam yapar, sonra da kelime-i şehadet getirirse o kimseye cennetin 8 kapısı açılır. O da dilediği kapıdan girer. Abdest alan kişi arkasından da Allah'ım beni tevbe edenlerden ve temizlenenlerden kıl duasını da okur. Bütün şartlarına ve edeplerine riayet ederek abdest aldıktan sonra kelime-i şehadet getirilmesi sünnete uygun bir davranıştır. Bu müstahaptır. Başka ibadetler olmak üzere yapılan bütün işleri en mükemmel şekilde yapmaya özen göstermek iyi Müslüman olmanın esasıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.